Sen boş.
Arkadaşlar hepiniz merhaba.
Ben az bir şey bakacağım ki götümde.
Tamam. Aha.
Aa, tamam arkadaşlar düzelmiş. Hadi ya.
Ya senin kafanla. Şunu şuraya bırakayım. Dur.
Arkadaşlar telefon bozuluyor diye yemin ediyorum. Çok korktum.
Oğlum nereden yapacağız?
O arka nokta.
Dur. Ya.
Ha. Gözüküyor mu?
Gözüküyor herhalde, şuraya bırakayım. De gözüküyor. Gözükmezse ben ne yaparım?
Ay sen tutacaksın sen.
Ama dur, ben bunu tutmakla elim yanır.
Ay versene. O zaman telefon istersen kılıfını çıkar öyle.
Ben? A, doğru değil. Şunu Bunu tamam.
Hayır kılıfını çıkar. Kılıf kılıf. Yani evet öyle.
Yok yok yok, çıkarasım yok. Hayır, ben bir yere koymak istiyorum.
Nereye koy?
Ha, tamam ben koydum. Johnny Brown.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor ama tek yüzüm gözüküyor. Bak her tarafın gözük ama tek vücudun gözüküyor ama su gözükmüyor.
Bu. Yeter.
Her şeyi bozduk.
Hayır.
Hı.
Elini tut.
Tamam.
O kameramanlar eliyle tutar. Bir de onlar daha ağır kameralar tutuyor. Sen nasıl bir kameramansın?
Ya gel şunu alsana ben.
Ha?
Allah kahretsin. Çınar birden Çınar kapattım, şimdi suda suyun zaman açacağım. 3 2 Woo!
Kafana mı?
Ay çocuk Allah seni. Şu video kaydını durdurdum, dur.
Niye?
Dur. Bir şey yapıp geleyim ama anneme gözüktürmemeyim. Tamam mı? Gözükmemiş lazım. Arkadaşlar kuşumuz da var. Tamam. Tatlım. Çocuğa selamlar. Tamam. Bu da arkadaşlar için. Nasıl? Dur. Elime gelmişken de kolonya dökek yani. Ayıp olur. He? Bu kadar yaptığını bilmiyordum. Dit dit dit. O bir şey değildi arkadaşlar. Tek benim anım.
Arkadaşlar, o kadar fazla şey yaptım ki hatta sizi bile öptüm. Az önce şurada su koydum ya. Video kaydı kapanmış kendi kendine. Şimdi çıktım arkadaşlar böyle. Arkadaşlar, çok acı çektim. Ne 24 saat olamadım. Çok üşüyorum. Bay bay.